Evet. Efendim iyi akşamlar diliyorum sizlere ve değerli konuğuma. Bugün değerli konuğum Profesör Doktor Mehmet Köksal. Biz kendisiyle yıllar önce e, Türk-Alman Hukukçular Derneği'nde karşılaştık ve tanıştık. Ama uzun süre birbirimizi göremesek de ben kendisini ilgiyle takip ettim. Üstadımız e, İstanbul'da yaşayan bir avukat aynı zamanda. E, Profesör Köksal bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında ise Konstanz Üniversitesi'nde Almanya'da doktorasını tamamladı ve e, birçok üniversitede e, hocalık yaptı ve yapmaya devam ediyor. Ve aynı zamanda da e, İstanbul'da hukuk bürosu var ve birçok kitaplar yazıyor. Hem Almanca hem Türkçe hukuk kitapları yazıyor. Kendisiyle bugün tekrar karşılaştığımız için çok memnun oldum. Hoş geldiniz hocam, değerli üstadım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten ben de yıllar sonra tekrar e, online bile olsa böyle yüz yüze görüşmekten çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Şimdi bu tabii konuşacağımız konu çok da e, eğlenceli değil maalesef ama çok yakıcı ve aktüel bir konu. Bu konuyu da sizin gibi hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi tanıyan bir değerli hukukçuyla ta- konuşmak istedim. E, bu İstanbul Sözleşmesi e, uzun süredir, yaklaşık sekiz aydır Türkiye'de tartışmalı devam ediyordu. E, bilindiği üzere iki bin on bir yılında e, kadına karşı şiddeti önleme hedefli bir e, Avrupa Konseyi'nin bir e, sözleşmesi e, yapıldı. Ve bu sözleşme İstanbul'da imzaladığı için tüm dünya bunu İstanbul Sözleşmesi olarak biliyor, konvansiyon olarak biliyor. Ve zamanında bunu, zamanın başbakanı e, Erdoğan da bunu imzaladı ve e, meclisten de onay alarak e, davullu zurnalı şeye girdi, yürürlüğe girdi. E, ve hatta sekiz Mart tarihinde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, kadına karşı şiddeti önleme konusunda çok kararlı olduklarını söyledi. E, ve e, ama öğrendik ki e, dün akşam e, bir e, şeyle, e, talimatla, bir e, uygulamayla, K H K'yla e, bu yürürlükten kaldırılmış. E, peki hocam bu on iki günde ne değişti birdenbire, böyle bir şey nasıl oldu? Siz bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Evet, on iki günde ne değişti sorusu çok güzel bir soru. Çünkü gerçekten sizin de dediğiniz gibi davullu zurnalı kabul ettik. Hatta ben övünüyordum. İşte İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi var, Bill of Rights, Petition of Rights, her şey var. Ama Türkiye'nin bir şehrinin adıyla anılan temel hak ve özgürlükleri, kadına karşı şiddeti ve ev içi şiddeti engelleyen bir sözleşmenin bizim için çok onur verici bir şey olduğunu düşünüyordum. Bu onurumuzu elimizden gece yarısı hareketiyle <laughs> aldılar maalesef. Doğru söylüyorsunuz. Gece yarısı bir karar çıkardı Cumhurbaşkanı kararıyla. Bu bizim elimizden alındı. Ne değişti? Aslında hiçbir şey değişmedi. Türkiye'de zaten çok sık yaşanan aile içi şiddet, kadına karşı şiddet ve başka türlü insanlara karşı ayrımcılık, onları dışlama, çocuk yaşta evlenmeler, bunlar hala devam ediyor. Ve da eskiden de vardı. İstanbul Sözleşmesi'nden önce de vardı. İstanbul Sözleşmesi ile birlikte de devam etti. E, şimdi de devam edecek. E, ne değişti? Şu değişiyor. E, yani bu aslında toplumda bir şey değişmedi. Erdoğan'ın e, evlilik, aile ve kadın erkeği bir, e, biz e, güçlendirerek aileyi güçlendireceğiz demesi e, de bir değişiklik yok. Fakat e, artık bundan sonra e, bu tür bireylerin, e, küçük yaştaki çocukların, e, kadının elinin altındaki bir hukuki metin kendilerinden alınmış oldu.
Hı.
Yani bu on iki günde bir şey değişmedi ama bundan sonra çok değişecek şey var.
Maalesef. Şimdi kadın organizasyonları da bu konularda çok şikayetçilerdi. E, geçen yıl e, üç yüz kadın e, ya işte eski eşleri, eski nişanlıları, sevgilileri veya aile bireyleri tarafından e, işte namus meselesi yapılarak öldürülmüş. Bu sayı çok e, yüksek bir sayı tabii ki. E, bu e, konvensiyon Türkiye'de uygulaması da birazcık sıkıntılıydı sanıyorum. Yani e, nasıldı uygulaması? Polise gittiklerinde mesela eşe bir uzaklaştırma veriliyor muydu? E, Almanya'da böyle kanunlar var. Acil tedbir alındığında şiddet, aile içi şiddet varsa önce eş uzaklaştırılıyor, duruma bakılıyor. E, bu tür korumalar nasıldı e, Sayın Hocam?
E, şimdi bu tür korumalar, işte aile uzaklaştırması, son söylediğinizden başlayayım. Aile uzak, aile uzaklaştırma, ailede şiddet yapan kişiyi uzaklaştırma hem kadın hem erkek için geçerliydi. Bu koruma hala var. Bu koruma e, hala devam ediyor. Yani İstanbul Konvansiyonu kaldırılmış veya orada e, işte feshedilmiş olsa bile e, bu koruma devam ediyor. Ama e, sorun çok daha farklı bir yerde. Yani Türkiye'de çocuk yaşta evlendirmeler e, çok e, ağırlıkta. E, ev içi şiddet çok ağırlıkta. Hem çocuğa hem e, kadına e, karşı yönelik ev içi şiddet ağırlıkta. Bunlara karşı yaklaşımları e, İstanbul e, Sözleşmesi tamamen yasaklama yoluna gidiyordu ve devlete bir ödev veriyordu. Diyordu ki devlete hem kamu dilinde, kamu e, alanında hem de e, aile içinde e, bu tür bireylere karşı küçük yaşta çocuklar, e, eşcinseller, e, L G B T İ pozit-, e, plus'lar, bu tür e, ve kadın tabii, e, bu tür e, şeylere karşı, e, bireylere karşı şiddeti önlemek zorundasın diyordu. Ayrıca geleneklerin gelenek, gelenekleri bir bahane yapamazsın. Gelenekleri değiştir eğer gelenekler bu sözleşmeye aykırıysa diyordu. Şimdi bu tabii e, değiştirilme İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasıyla e, hükümet büyük bir tırnak işareti içerisinde söylüyorum yükten kurtuldu. E, çünkü sürekli olarak bir baskı vardı hükümetin üzerinde. Geleneklerimiz var, geleneklerimize uymuyor bu sözleşme, geleneklerimize uymuyor. İşte tam da bu aşamada zaten sözleşme devreye girecekti, girmeliydi ve gelenekleri e, modern e, dünyanın kadın erkek eşitliği anlayışına veya çocuklara karşı şiddeti engelleme veya diğer bireylere karşı şiddeti engelleme anlayışına getirmekti. Ama bunu elimizden aldılar maalesef. E, ve e, şeyde e, işte siz üç yüz, e, üç yüze yakın, belki bu bildiğimiz bir rakam, istatistiklere girmiş bir rakam ama bu daha da artabilir. Şimdi bir, e, bir konu daha belki burada söylemekte fayda var. E, biliyorsunuz geçen e, çok yakın tarihte e, evlendirme memurlarının yaptığı evlendirme görevini müftülere de verdiler. E, evlendirme memurunu kim denetliyor? Medeni e, e, kurallar içerisinde hakim denetliyor, şu denetliyor, bu denetliyor. Peki evlendirme me- memurunun görevini yapan müftüyü kim denetleyecek? Hiçbir denetçisi yok müftünün. Yani evlenme şartları yerine gelmiş mi gelmemiş mi bilemeden çocuk yaştaki evlenmeleri biz e, bundan sonra daha fazla göreceğiz. İşte bu sözleşme bunu engelliyordu.
Hmm.
Bu sözleşme bunu engelleyip e, çocuk yaşta evlendirmeleri cezalandırıyordu.
Siz konuşmamıza başlarken hani ben övünüyordum, bizim de İstanbul Sözleşmemiz var bu insan hakları konusunda diye.
Evet.
Hakikaten ben o duyguyu şöyle yaşamıştım. bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'de Anayasa Mahkemesi kadının çalışma özgürlüğünü erkeğin iznine bağlı olmaktan çıkarmıştı. Erkek izin vermese de kadın çalışabilir şeklinde.
Evet.
Ben hemen büyük bir heyecanla daha yeni Almanca'ya başlamış olduğum halde bir şey yazdım, bir makale yazdım ve bu Almanya'nın en önemli hukuk dergisi olan Aile Hukuku dergisinde, Familienrechtszeitschrift'te yayınladım doksan üç yılında.
Hı. Evet.
Bugün hala bende ve yankı buluyor. O büyük bir heyecandı. Yani bakın nasıl bir gelişme var. Türkiye'de de önemli gelişmeler var insan hakları, kadın hakları konusunda. Şimdi maalesef böyle bir akronik, yani anakronik bir gelişme söz konusu. Geriye doğru bir gidiş söz konusu.
Evet.
Bu e, topluma da bir yararı getirmeyecek. Yani o gözüküyor. Kadını da mutsuz edecek. Bu işi bugün isteyenleri de mutsuz edecek maalesef.
Evet.
Çünkü özgürlüklerin daha geniş bir alan bulması çok daha anlamlı olurdu Türkiye gibi bir güzel memlekette. Ama maalesef bu tür şeylerle e, savaşmak durumundayız ve yurt dışındaki imajı da çokça iyi olmuyor. Yani ben artık yaptığım sözleşmeleri bir gecede kaldırabilirim e, imajı yaratıyor.
Evet.
Ama bu hakikaten böyle mi? Onu da sizinle konuşmak istedim.
<laughs> Evet, şimdi ben de size acaba diyecektim. <laughs> Bir gecede kaldırabilirim sözleşmeyi.
Evet. Çünkü, çünkü bizim anayasamızın bir doksanıncı maddesinin beşinci fıkrası var.
<laughs>
Ee, usulüne uygun yürürlüğe konmuş uluslararası sözleşmeler iç hukukun önünde yer alıyor.
Evet. Evet.
Yani e, yasalar onlarla çelişemiyor.
Evet.
Çelişirse yasayı değiştirmek zorunda kalıyoruz. Böyle bir düzenlememiz var.
Evet, evet.
E, bir de yüz dördüncü maddesi var anayasamızın, değil mi?
Maddemiz var.
E, bu konulara sizi yakalamışken hemen onları da konuşmak istedim.
Hı hı. Tamam. <laughs> Tamam, hemen girelim. Şimdi doksanıncı maddede şöyle birinci fıkrasını da söyleyeceğim ben. Siz beşi söylediniz ama Türkiye Cumhuriyeti adına yabancı devletlerle ve milletler arası kuruluşlarla yapılacak anlaşmaların onaylanması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onaylamayı bir kanunla uygun bulmasına bağlıdır diyor. Yani bu bir uluslararası e, kuruluşla yapılan bir anlaşmaydı İstanbul Sözleşmesi. Onun için buna bu birinci fıkrayı da söylemek istedim. E, şimdi onu e, arkasından beşinci fıkrayı okuyarak e, kuvvetlendirelim. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar, usulüne göre konulmuştan kasıt işte kanunla onaylanması. E, bu tür milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir diyor. Yani bu, bu kanundur diyor. Ve bunlar hakkında hatta kuvvetlendiriyor, bir cümle daha geliyor arkasından. Bunlar hakkında anayasaya aykırılık iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamaz diyor. Yani anayasaya aykırılığını bile ileri süremiyorsunuz. Şimdi niye bunları böyle vurguladık? Siz de vurguladınız. Çünkü İstanbul Sözleşmesi iki bin on bir yılında İstanbul'da ilk imza atan e, devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin imzaladığı sözleşme yirmi dokuz yirmi Kasım iki bin on dörtte mecliste onaylandı. yirmi dokuz Kasım iki bin on dörtteki resmi gazetede altı bin iki yüz elli bir sayılı kanun numarasıyla kanun olarak yayınlandı. Şimdi yüz dördüncü madde dediniz ya, yüz dördüncü madde diyor ki tamam, Cumhurbaşkanı'na bir takım yetkiler vermiş, şu konularda kararname çıkartabilirsin, şu konularda karar alabilirsin diye. Ama diyor ki yüz dördüncü madde kanunla düzenlenen bir hususu yapamazsın diyor.
Hı hı.
E, kanunla düzenlenen bir hususu yapamayacağına göre e, siz e, bu kanun altı bin iki yüz elli bir sayılı kanun yürürlükte, onu yürürlükten kaldırmadınız ki.
Onu yürürlükten kaldırmadan bir kararla nasıl imzanızı geri çekebilirsiniz İstanbul Sözleşmesi'nden? Hatta imzanızı geri çekebilirsiniz diye ben e, Cumhurbaşkanlığı kararını düzelterek okuyorum aslında. Çünkü Cumhurbaşkanlığı kararında bu bile yanlış yazılmış. Feshettik diyor. Feshetme diye bir şey yok sözleşmeyi. Nasıl feshedersiniz? Sözleşme zaten e, kırk ülkenin imzaladığı bir sözleşme. E, ben çekiliyorum diye feshettim yok. Öyle bir şey yok yani. Siz ancak imzanızı çekebilirsiniz.
Belki sözleşme affını rica etmiş olabilir.
Evet, o da olabilir. <laughs> Doğru tabii. Öyle şeyler de oluyor Türkiye'de. Doğru söylüyorsunuz.
Peki hocam, peki bunu, bunu o zaman o noktaya getirirsek, yani bu, bu e, kanun hükmündeki kararnamenin hükmü nedir o zaman?
Şimdi evet.
Yani
Şimdi bir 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 e, yasa daha e, daha doğrusu bir kan, e, kanun hükmünde kararnameydi ama onu da Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yaptılar. Bir kararnameden daha bahsedeyim. O da milletler arası anlaşmanın anlaşmaların onaylanmasına ilişkin usul ve esaslar hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diye bir kararnamemiz var. iki bin on sekiz tarihli otuz bin dört yüz yetmiş dokuz sayılı resmi gazetede yayınlandı. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi numarası da dokuz. Herkes Twitter'da takip ettiyseniz buna atıf yapıyor. Diyor ki işte bu e, şeyde e, kararnamede var. Birincisi, Cumhurbaşkanı kendisi kendi kendine bir kararname çıkartarak ben her şeyi kararla değiştiririm diyemez. Böyle bir e, <laughs> böyle bir yönetim şekli yok. Hiçbir yerde yok. Türkiye'de de yok. Yani Türkiye'de olur e, dense de Türkiye'de de yok. İkincisi, e, başlığından da anladığınız gibi bu sadece milletler arası anlaşmaların onaylanmasına ilişkin bir kararname. Milletler arası anlaşmaları yürürlükten kaldırıcı bir hüküm yok ki içinde.
Anladım.
Herkes buna atıf yaparak işte Cumhurbaşkanı bunu yapabilir diyor. Ama e, Cumhurbaşkanı bunu yapamaz. E, bu e, bu gece yarısı almış olduğu İstanbul Sözleşmesi feshi kararı yok hükmünde bir karardır. Hatta ben tweet attım bugün. Söyledim, dedim ki e, Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Sözleşmesi'ni e, kaldırdım kararı ile benim yarın kalkıp Medeni Kanunu kaldırdım kararım arasında hukuken hiçbir fark yoktur. İkisi de geçersiz ve hükümsüzdür. <laughs> Yok hükmündedir yani.
Yok.
Bu karar yok hükmündedir.
Evet, bu çok net bir şey, ifade. Yani eski deyimiyle keenlem yekün, öyle diyor.
Cehennem yekündür. Doğru söylüyorsunuz.
Yok.
Ee, bir, bir de şunu söyleyelim. Tabii Avrupa e, Genel Konseyi Genel Sekreterliğine bu bildirim gidecek. E, ben bunun kayıtlara da geçmesini istediğim için özellikle söylüyorum. E, Genel Sekreterlik kendisine böyle bir bildirim geldiğinde Türk Anayasasına ve mevzuatına göre e, bu yok hükmünde bir karardır diyerek dikkate almamalı.
Ve İstanbul Sözleşmesi bu şekilde yürürlükte kalmalıdır. Teşekkür ediyorum.
Değerli hocam, bu çok bilgilendirici ve net görüşme için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ben söz aldım. Yakın zamanda sizinle başka konularda da hukuksal programlar yapacağız.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
İyi günler dilerim.
Görüşmek üzere.